Bir... Alo.
Nereye gittin?
Yok bir şey ya. Sadece bir, e, bir şey baktım da ondan gittim. Ya sen hazır çek.
Neye bak? Dur bakayım Kadir abini de çağırayım.
Yok yok kimseye çağırma. Bir kez ikimiz oynayak sonra onu çağır.
Tamam.
Arkadaşlar başlıyor. Başlıyor bak bak bak. Ay. Alo sesim geliyor mu? Lan ne oldu? Sesim geliyor mu? Al elbise attım. Sen zaten botsun da ondan.
Ay.
Yani bir şey fayda olmuyor.
Neden öyle diyorsun?
Ya sen benden ne, ne sen, sen benden niye U C istiyorsun?
Sen beni korursun işte.
Ayıp değil mi? O, o ablaya da diyordun.
Atmak zorunda değilsin.
Ayıp değil mi? Küçücük çocuktan U C istenir mi?
Ne?
Bu ne ya? Ayıp denen bir şey var ya. Ama hemen çıkma. Seninle bir şey konuşacağım.
Ne sen, sen benim öyle biri olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet zaten sen öyle birisin. Yalan mı? Ama çıkma, seninle bir şey konuşacağım. Ve lobiye döndüğümüz zaman seninle bir şey konuşacağım. Tamam mı? Çıkma. Sonra...
Sen benim o kız gibi olduğumu mu düşünüyorsun?
Ama çıkma bak, tamam mı? Söz ver. Öyle düşünüyorum.
Sana at diye ısrar etmedim. Sadece söyledim. Tabii ki atmak zorunda değilsin.
Tamam söyleme. Zaten ben atamayacağım. Söyleme. Beni zor durumda bırakıyorsun.
Özür dilerim.
Yo özür dileme. Özür dileyecek.
Özür dilerim.
Gidiyor mu gitmiyor. on dokuz yaşındasın. Ayıp değil mi? Sen söyle, ayıp değil mi? Küçücük çocuktan şey istemek.
Doğru.
Ben ona zaten küfür ettim o ablaya. Dedim mal mısın ya, benden niye özür istiyorsun? Sıra sana mı geldi, ayıp ya. Vallahi ben senin yerine utandım ya.
Arkadaşlar dayanamıyorum ya, ben ağlayacağım Allah çarpsın. Ama abla vallahi olmaz. Vallahi ben çok utandım ya. Sana ucu göndermeyeceğim diye çok utandım.
Tamam hadi gönderme, boş ver. Bir daha sormam. Kusura bakma.
Yok ya, bu kadar kolay mı? Allah Allah ya. Vallahi çok kızdım, Allah çarpsın ya. Ve bir anda bilmiyorum ki nasıl hissettim. Ya patlatma ama ya. Bak bana söz ver. Bana söz verdin. Söz verdin. Ama bir şey konuşuyoruz burada. Vallahi bir daha konuşma. Vallahi dedim. Bak vallahi dedim. Bak vallahi dedim. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Adamlar geliyor, bak git doldur. Ölme, ben rank kasıyorum. Bak adam önümüzde, önümüzdeki binada. Bak ses geliyor önümüzdeki binada. Dikkat et ölme. Ama vallahi ben de üzüldüm ama benden önce istedim. Ben çok utandım sana göndermeyeceğim diye.
Ya ben senden o şekilde mi istedim sence?
Bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum nasıl istedim. Ya bu gel ya.
Ben sana sadece söyledim.
Gel gel buraya gel, adam öldürecek. Gel gel, adam geldi gel. Ama bot musun ya? Rankım indi ya. Ay arkadaş ağlayacağım Allah çarpsın. Abla çıkma, tamam çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Alo.
Daha kızacaksan haklısın. Söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
Yok yok tamam, şimdi normal oynuyoruz. Bir şey söylemeyeceğim. Ama iyi oyna ya. Tamam mazi çek.
Hayır, bana böyle mi davranacaksın sırf bir şey istedim diye?
Yok ya tamam, özür diliyorum, yok. Lan arkadaşlar ağzımdan şaka çıkacaktı lan. Yok tamam abla ya, tamam. Hadi hazır çek. Vallahi bir de oynamam. Özür dilerim tamam.
Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ama bu sefer iyi oyna ya. Bot gibi oynama. Artık ben seni korumuyorum. Anlaşıldı mı?
Anladım.
Lobiye döneyim, ben sana bir şey konuşacağım.
Tamam.
Ağlıyor mu?
Yok.
Ama vallahi ben utandım ya. Benden U C istiyorsun yani. Ben o abla gibi zannettim seni. Yani abi U C istemek ne ya? O bir utanma bir şey var ya. Ya ben senin yerine utandım ya.
Tamam hayır özür dilerim.
Özür de bitmiyor ki. Benim...
Tamam kusura bakma istemeyeceğim bir daha hiçbir şey almak zorunda değilsin.
Lan ağlayacağım onunla. Ağlayacağım lan ağlayacağım. Alo, sesim geliyor mu? Lan kız çıktı. Lan kız çıktı lan. Lan tek çaldım. Tek kaldım ya. Arkadaşlar onu takıma bir daha alayım mı? Durun ya, ben alayım ya bunu. Ben valla burada saklanacağım. Rankım bilse değilsin. Valla çok üzdüm ya. Çok günah bu ablaya. Çok üzdüm çok. Bundan lobiye dönelim. Instagram'dan ben bir konuşayım da. Bakalım ya. Abla gir. Gir oyuna ya bir saniye. Ay girmiş zaten bu. Tek bir şey diyeceğim sonra çık. Allah Kur'an çarpsın. Tek bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim dedim de. Bir girsin ya. Gir ya. Kışkırtma diyeyim bitsin ya. Lan bir gir lan. Lan girsene. Lan bu girmiyor. Lan arkadaşlar girmiyor. Lan girsene.
Tek bir kelime. Ay bana.
Hayır yok gerçekten. Bir daha da bir şey istemeyeceğim, tamam mı? Sen şimdi gir oyuna, sen de sonra biz oynarız.
Abla bir saniye gir ya. Bir saniye. Allah çarpsın. Vallahi üzmeyeceğim seni. Bir saniye gir. Bir saniye. Arkadaşlar sesini duysanıza, bak bak nasıl ağlıyor.
Abla bir sen.
Bak bak nasıl ağlıyor bak.
Hayır yok gerçekten. Bir daha da bir şey istemeyeceğim, tamam mı? Sen şimdi gir oyuna, sen de sonra biz oynarız.
Sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor. Geliyor.
Ya abla kışkırtmaydı ya. Video çekiyordum.
Ne?
Video çekiyordum. Allah çarpsın videodayız şimdi.
Ya Halit sen deli misin?
Vallahi videodaydım.
Of.
Rankımı indirdin ya. Şimdi çıktım senin yüzünden.
Ya, ya niye böyle bir şey kışkırtmasını çekiyorsun ki?
Ama ağladın, sesini duyurdum arkadaşlarıma. Ağladığını duyurdum.
Of, duyulur tabii.
Ama nasıl ağladın ya? Özür diliyorum. <laughs>
Sinirlendirdin çünkü. Kalbimi kırdın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.